Herkese merhaba arkadaşlar. Elif'in El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videomun sağ alt köşesinden abone ol butonuna basarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Güzel bir yazmam var. Zemini beyaz, üzerinde birçok rengi olan hoş bir yazmam var kızlar. Buna uygun da bugün gerçekten çok basit, çok kolay bir tığ oyası modeli sizlerle paylaşmak istedim. Böyle hemen bir tane çıkardım. Ya otururken farklı bir şey olsun dedim. Kolay bir şey olsun dedim. Sizler için tasarlamaya çalıştım. Güzel de oldu. Bir tane hemen çıkardım. İkincisini de sizlerle birlikte yapacağız kızlar. Gerçekten yapımı da çok basit, çok da kolay. İster hediyelik yapın, isterseniz sipariş alıp çeyizlere de yapabilirsiniz. Şöyle bir ekran görüntüsünü ayarlayabilirsem. Şöyle yan yatmış yaprağımızın tepesinde iki tane böyle yan yana dal yaptım. Kenarlarına da zincirlerle süslemeye çalıştım. Dediğim gibi güzel basit bir tığ oyası modeli oldu. Siz bunu isterseniz yaprağın üzerine buraya gül de yapabilirsiniz. Ya da fıstık da yapabilirsiniz buraya. Güzel olur. Bir tane şuraya fıstık da yapabilirsiniz. O şekilde de gerçekten hoş olur. Ama dediğim gibi ben birazcık basit olmasını istedim. Yani farklı olsun istedim kızlar. Siz hani çoğu arkadaşım biraz daha kolay, biraz daha çabuk bitecek oya modellerinden arıyorlar. Onun için bugün de öyle arkadaşlarımızı düşünerek basit bir model uyarlamaya çalıştım. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi iki tane zincir çekerek yazmamızın tığ battısını şöyle yapıyoruz kızlar. Ben iki zincir çekerek yapıyorum. Daha sonra yazmamızın ilk köşesinden başlar gibi başlıyoruz. Sık iğne ile ipimizi sabitledik. 3 tane zincir çektiğimizi farz edin şuraya. 3 zincir çektik. Tığımıza ipimizi bir kere aldık. Sıradaki tığ battısından girdim. 2 2 olarak çıktım. 1 2 3 4 zincir çekiyorum. Yapmış olduğum aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battımdan girdim. 2 2 olarak çıktım. 1 2 3 3 4 zincir çektim. Sıradaki tığ yapmış olduğum yuvadan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Girdim, kapattım. Şimdi ara mesafemizi bu şekilde kiprikli trabzanlar yaparak devam ediyoruz kızlar. Bu ara mesafesini siz kendiniz istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Tercih size kalmış. Şimdi 1 2 3 4. de yaparsam 1 2 3 4 bir tane daha yapmak istiyorum. Ben 5 tane kalsın arada. Dediğim gibi siz kendiniz kaç tane kiprik kalmasını istiyorsanız ara mesafenizi o şekilde ayarlayabilirsiniz. Evet, ipim düğüm olmuş. Evet kızlar, ben ipimin düğümünü çözdüm ve geldim. Şimdi en son ikili trabzan yaptık. Tepesine kipriğimizi yapmamıştık. Şöyle birazcık yakınlaştırmak istiyorum. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. Şu 8. zincirimin ucuna parmağımla tırnağımla işaret bırakıyorum. Yani şurayı bırakmıyorum kızlar. Devamında 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 tane zincir çekmiş oluyorum. Bakın şu 8.'yi tırnağımla tuttuğum 8. zincirime gelip Sık iğne ile girdim. Kendime yuva yaptım. Şimdi bunu şöyle döndürüyorum kızlar. Yapmış olduğum yuvamı sola doğru döndürdüm. Şimdi bir iki tane zincir çektim. Tığıma ipimi bir kere aldım. Yaptığım yuvamdan giriyorum. 2 2 olarak çıktım. Tığıma ipimi aldım. Yuvama girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığıma ipimi iki kere alıyorum. Girdim yuvama. 2 2 2 olarak çıktım. Tığıma ipimi iki kere aldım. Girdim yuvama. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığıma ipimi 3 defa alıyorum. Girdim yuvama. 2 2 2 2 olarak çıktım. Tığıma ipimi tekrar 3 defa alıyorum. Girdim yuvama. 1 2 2 2 2 olarak çıkıyorum. Bu şekilde yaprağımı tamamlamış oldum. Şimdi en son beşli trabzanımızla yaprağımızı tamamladık kızlar. 1 2 tane zincir çektim. Şöyle yazmamın tersini döndürüyorum. Bakın oyamı da tersini döndürdüm. Döndürdüm. 1 2 3 4. kipriğimden giriyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir çekip tekrar düzünü döndürdüm. Bakın yaprağımız oluştu. Şimdi en son yapmış olduğumuz beşli trabzanımın aradan girdim. Sık iğne ile kapattım. Şöyle bir bakmak istiyorum. Evet. Devamında bu en son yaptığımız beşli trabzanın altından girerek 6 tane sık iğne yapacağız. 4 5 6. Yedincisini yuvama girdim, kapattım. Bakın yaprağımızı tamamladık. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yuvama girdim, sık iğne ile kapattım. Buraya kendime bir kafes yaptım. 1, 2 zincir çektim. Tığım ipimi bir kere aldım. Aynı yuvamdan girdim. 2 seferde çıktım. Artık yaprağımızı yapmaya devam ediyoruz. Tığım ipimi bir kere aldım. Aynı yuvadan girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığım ipimi iki kere aldım. Aynı yuvaya girdim. 2, 2, 2 olarak çıktım. Tığım ipimi iki kere aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çıktım. Tığım ipimi 3 defa alıyorum. Aynı yuvama giriyorum. 2, 2, 2, 2 olarak çıktım. Son kez tığıma ipimi 3 defa aldım. Aynı yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 olarak en sonuncu trabzanımızı da tamamladık. 1, 2 tane zincir çektim. En son yaptığım trabzanın aradan girdim, sık iğne ile kapattım. Devamında buraya yine 6 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5, 6. Yedincisini yuvama girdim, kapattım ve oyamızın şöyle yaprak kısmını tamamladık kızlar. Şimdi şurada bir 8 zincirle dal yapmıştık. Bakın 8 zincirle tırnağımızı tutup dalımızı bırakmıştık. Buraya 9 tane sık iğne yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10.sunu şöyle en son yaptığımız ikili trabzanımın tepesine girip sık iğne ile kapattım. 10.sunu orada tamamladım. Bir zincir çektim. Tığım ipimi bir kere aldım. Sıradaki tığ battığımdan girdim. İki seferde çıktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir zincir çektim. Tığım ipimi bir kere aldım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Şimdi kiprik kısmımızı bu şekilde siz kaç tane istiyorsanız o şekilde bırakarak devam ediyoruz kızlar. Evet kızlar, ben ipimi yaktım. Bir tanesini sizlerle birlikte yaptım. Dayanamadım. Bir tane ben kamera arkasında bir yaprak daha tamamladım. Şimdi buna da sizlerle birlikte fıstıklı yapacağım. Yani şuna şu çıkardığım modelden yapacağım. Şuna da bir tane fıstıklı deneyeceğim. Nasıl olacak? Sizlerle birlikte deneyeceğim. Hem ben de görmüş olacağım, merak ediyorum. Hem de sizlerle de paylaşmak istiyorum. Hemen şöyle yeşilimle sizlerle birinci modelimizi bir yapalım. Tığımı ipimi sabitledim hemen. Sizlerin de çok fazla vaktinizi almak istemiyorum. O yüzden hızlı ve detaylı anlatmaya çalışıyorum. Tığımı ipimi sabitledim. Şimdi 5 zincirle şuraya ortaya bir yuva yapmıştık. Oradan girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Aynı yuvaya girdim, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığımı ipimi iki kere aldım. Özür dilerim. Tığımı ipimi bir kere alıyorum. Aynı yuvaya girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Yok. Bir kere değildi kızlar sanırım. Ben de unuttum. Evet, iki kere alıyoruz. Özür dilerim. 4 zincir çektik. Tığımızı ipimizi iki kere aldık. Girdik aynı yuvadan. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki, dörtlü trabzan yaptık. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Yapmış olduğum trabzanımdan girdim, kapattım. Devamında buraya 5 tane sık iğne yapacağız. 2, 3, 4, 5. Altıncısını yuvama girdim, sık iğnemi kapattım. Şöyle bir dal yaptık kızlar ortaya. Şimdi yine 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Tekrar yine aynı yuvaya girdim, kapattım. Bu tarafına da kiprik yaptım. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tığıma ipimi iki kere aldım. Girdim aynı yuvadan. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 yaptım. 4'lü trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. Tekrar bu yaptığımız dörtlü trabzanımızın üzerine altından girerek 5 tane sık iğne yapacağız kızlar.
4, 5. Altıncısını yuvama girdim, kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Bunu da yine aynı yuvama girdim ve kapattım. Bir tane zincir çekip ipimi koparıyorum artık. Evet kızlar, birincisini yaptık modelimizin. Şöyle bakın, şuralara aralara da ben kiprikler bıraktım. Güzel oldu. Hoş, farklı, basit bir tığ oyası modelimiz oldu. Şimdi hemen bir tane de fıstıklı yapacağım kızlar. Şöyle bir sarımı alacağım. Acaba fıstıklısı nasıl olacak merak ettim. O yüzden de sizlerle de birlikte denemiş olacağım. Sizlere de fikir olsun diye. Şimdi yine bunun da ortasında 5 zincirle yaptığımız bir yuvamız vardı. Girdim oradan, sık iğne ile kapattım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane zincir çektim. İlmeğimi hafif uzattım. Şöyle altından giriyorum. Şöyle ilmek aldım tığımın üzerine 2. Girdim alttan, ilmek aldım 3. Girdim alttan, ilmek aldım 4. Girdim alttan, ilmek aldım 5. Girdim alttan, ilmek aldım 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 tane bu şekilde ilmeğimi aldım. Hepsini birden çektim. Yuvama girdim. Sık iğne ile kapattım. Şöyle bir bakmak istiyorum. Yuvama girdim, kapattım. Şimdi kızlar hadi bir daha değiştirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 tane zincir çektim. Yazmamın tersini döndürdüm. Anlık bir model oluyor. İnşallah güzel olacak. Şimdi yazmamızın tersini döndürdük. Bakın şöyle yine ilk başladığım yerden giriyorum bu tarafından. Sık iğne ile kapattım. Fıstığımın üzerine halka yaptım. Bir zincir çekip döndürdüm tekrar. Şimdi bir tane daha zincir çektim. Halkama girdim, kapattım, kiprik yaptım. 2 zincir çektim, girdim halkama, kapattım, ikinci oldu. 2 kiprik yaptım, girdim, kapattım, 3 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 4 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 5 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 6 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 7 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 8 oldu. <laughs> 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 9 oldu. 9 mu oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 oldu. 2 zincir çektim, girdim, kapattım, 10 oldu. 11. Ay bu daha güzel olacak sanki. 12, 13, 14, 15 ve 16 tane kiprik yaptım. Hemen yine yeşil yuvamın içerisine giriyorum ve sık iğne ile kapattım kızlar. Bir tane de zincir çektim. Koparacağım. Bakalım nasıl oldu. Evet kızlar, iplerimi kopardım, yaktım. Tercih size kalmış. Kararı siz verin. Anlık bir model çıkardım. Bunu daha önce yaptım. Aslında ben size bu modeli paylaşmak isterken dedim bir de fıstıklı oya yapayım derken böyle bir şey çıktı. Bence ikisi de çok şahane oldu. Çok güzel bir model oldu. Denemek isteyen arkadaşlarıma iki farklı modelle bugün veda etmek istiyorum. Bence ikisi de güzel oldu. Ama sizler de tercihinizi yorumlarda bana belirtirseniz çok mutlu olurum. Çok sevinirim kızlar. Sizce hangisi daha hoş olduğunu yorumlarınızı bekliyorum. Başka bir videomda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın. Evde kalın. Sağlıklı kalın.